Herkese selamlar, saygılar. Yeni bir borsa inceleme videosuyla karşınızdayız. Pazartesine yönelik bir çalışma arkadaşlar. Cuma günü kapanışları Sasa Polyester'in 4.18 olmuş. 4.18 güzel bir kapanış. 200 günlük hareketli ortalama üzerinde arkadaşlar. Ama ve lakin pazartesi veya gelecek günlerde bu red yeme olayına giderse kesinlikle bunun olayı alınıp aşağının pardon yani aşağının onayı alınıp aşağı doğru gelmelerini bekleyeceğiz arkadaşlar fiyat hareketlerini. Aslına bakarsanız şu mum bence zaten durumu özetliyor. Bundan sonra pek fazla yükseleceğini kanaat getirmiyorum ama tabii ki de yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar söyleyeyim. Aşağının önlemini biraz daha vurgulamak istiyorum arkadaşlar. 3.96 4.02 aralığına. İlerleyen günlerde de bu diğer hareket ortamlar da bunlara doğru yakınlaşacak. Ama 3.96'nın fena olmadığını belirtebilirim destek yapması açısından. Quagranit 5.40 %6.09 yapmış. Evet. Burada artık farklı bir boyuta evrilmiş Quagranit. Arkadaşlar şöyle baktığımızda ne var burada? Cantiye geçtik yanlışlıkla. Baktığımızda burada artık önümüzde bir engel kalmadı gibi. Çünkü 5.40 bölgesi, yani aslında şurada da bir engelimiz varmış. Gene gözüm şuraya ilişti diyebiliriz. Şurayı da şöyle ufak bir çizeceğiz arkadaşlar. 5.40. Tamam. Çizdiğimize göre arkadaşlar burayı iki çizgi olarak, çizgi direnci olarak bakalım. Hatta biraz daha ilerletirsek şuraların biraz daha destek olabileceği, pardon direnç olabileceği kanısındayım ben. Hani diyorduk bulabilir miyiz, bulabilir miyiz? Tekrardan bir direnç çizdik. Bakalım bu direnci aşabilecek mi? Quagranit dirençleri denemeye devam ediyor arkadaşlar. Bu pozitif görünüm muhtemelen biraz daha süre devam edebilir. Ama lakin zamanında şöyle gerilere baktığımda hani buraları geçmekte zorlandığını, ufak bir düzeltmeyle beraber tekrar geçtiğini falan görüyoruz. Hani buralar gerçekten karar verme noktası arkadaşlar. Hani hiç almadıysanız ya da Quagranit'i şöyle bir izliyorsanız fiyat hareketlerini, biraz riskli bölgeler. Hani yürüdük, koptuk, gittik diyemeyeceğim. Çünkü 2.48'den buralara ne yönde geldiğini görüyoruz zaten. Yükselme, düzeltme, yükselme, düzeltme, yükselme, mini bir düzeltme, tekrardan direnç denemesi falan. Risk oranı arttı bence Quagranit'in. Ama ve lakin tabii buraları da kırıp gider mi? Gider. Bakacağız ilerleyen günlerde buraları kırıp kıramadığını. Miye Teknoloji 35.22. Arkadaşlar Miye Teknoloji klasik yatay hareketine başlamış. Çok fazla gitgeller yaşamaz bu süreden sonra. Buranın içine girerse yaklaşık 32 lira düşünürüz. 35.14'ün aşağısı Şöyle de 36-32 arasında sıkışma bekliyorum ben. Ufak bir direnç, ufak bir destek olarak yer alıyor. Tabi gene bir haber akışıyla falan 38'ler, 39'lar dener mi? Deneyebilir. Yani denedi diye buy sinyali yakar mı? O da zor arkadaşlar. Çünkü hareketli ortamlar gelse dahi yani ortalama olarak muhtemelen al sinyali vermez. Gesan 41.38 ufak ufak düşmeye devam ediyor arkadaşlar. Bunda da çok kısa hatırlatma yapıp geçeceğim. 40-60 bölgelere, bir de 38-90 bölgelerine doğru ufak ufak yanaşıyor. Hani sürpriz bir mum görüp şöyle hani 45'li 46'lara ya da 43-90 bölgelerine doğru hacimli bir mum görersek işler değişir. Ama ve lakin şu anlık görünümü destek yapmaya doğru gidiyor arkadaşlar. Çimsa 47. Bu da aynı şekilde İstanbul o malum deprem olayından sonra arkadaşlar ufak bir gap'li açtı. Sonra sattılar. Haber satışıydı bu. Hala satmaya devam ediyorlar. Mantıklı bir destek arıyorsak 45'leri beklememiz lazım arkadaşlar. O iki siyah çizgiden zamanında güzel destek aldı. Buraya geldi mesela 2-3 gün bekletti. Pat pat yukarı gitti. Buraya iğne attı mesela. Burada da çok güzel bir ufak bir şey var. Burada da keza 2 gün durup yukarı gitmiş. O yüzden mantıklı bir destek olarak 45 bölgesini görüyorum ben. Cante 1.72 artı 2.38 kapatmış yüzdesi olarak. Yani şöyle enteresan bir durumu var arkadaşlar. Trend çizgisine değiyor. Fakat hani üzerinde çok kalıcı mı ya da mumları memnun edici mi? Yok. Gene ilerleyen günlerde 1.79 ve 1.84 direncimiz mevcut arkadaşlar. Buraya geçtikten sonra tekrar bakacağız. Ama orayı geçemezse ufak ufak böyle düzelte düzelte aşağıdaki 1.64, 1.58'li bölgelerde temkinli olmakta fayda var. Flap 7.40. Yani flap'ta hacim olmayınca arkadaşlar böyle çok ufacık hareketler yapıyor. Yine Bollinger Band'ını çalıştırayım mı diyeceğim. Çok hızlı bir şekilde çalıştırayım bari. Bollinger Band, hani videonun süresinin fazla olmaması adına arkadaşlar. Sizin de zamanınızı almama adına. Şöyle bir bölge var. Şurada mesela şu 4 saatlikte şu mum, alıcılı bir mum. Düzeltmeler gerçekleşmiş. Bollinger Band'da da ufak ufak böyle şey yapmış. Nasıl desem sizlere. Boğumunu yukarı atmış. Yani boğumu genişlemiş. Bunlar iyi haberler. Günlükte hala sıkışma meydana geldiğinden dolayı bir şey diyemeyeceğim. Bu sıkışmada arkadaşlar tekrardan boğumu şöyle sağa sola genişçe bir şekilde yer alıp yukarı doğru giderse o zaman diyeceğiz ki flap muhtemelen farklı bir trend başlatıyor. Burada 7.60'lara arkadaşlar atılım yapabilir. Buna da dikkat edelim. Flap'ta süreç böyle.
Tekrar indikatörlerimizi aktif edelim. Zaten az bir hissemiz kaldı. 7.26 altına da iğne atma olasılıkları fazla arkadaşlar. Borusan gene güzel kapattı. Ama iğnesi hoşnut edici değil. Tekrar söylüyorum. Burayı ya zaten burada da direnç gördü. 2 günlük bir direnç olayı. Burada da direnç gördü. Güzel bir deneme yapmış. Ama ve lakin gepli bu açılışla beraber çok can yakmış yani. Burada gepli açıp nereye düşmüş yani. Biraz daha iyi senaryolarda arkadaşlar 427.92 200 günlük hareketli ortalama burada göz kırpıyor bizlere. Hani ona doğru iğne atılımları falan görürsek şaşırmam. İyi senaryolarda böyle şeyler yapıyor. Fakat içeri tekrar alıyor. Borusan'da dikkatli olmanız gerekir. Astor 101.4 gene renk yemiş arkadaşlar. İki mumu da beğenmediğimi söylemiştim. Şurada bir ihale haberi vardı. O yüzden zaten art kapatmıştı. Ama ihale de kurtarmıyor arkadaşlar. İstediği kadar ihale alsın. Teknik düşeceğim diyorsa gereğini yapar. Yapar. Çünkü burada Astor mesela şu 65'ten 130'a yükselirken çok mu iyi haberler geliyordu? Yo, tıkır tıkır gidiyordu işte. Ondan sonra işte teknik dur dedi. Durunca farklı yöne evrildi arkadaşlar. Yani bu kadar basit. Ben de mantıken teknik olarak konuşursam yaklaşık olarak 91-90 bölgelerine kadar dokunmam diyorum. Karar sizin, yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar belirteyim. Alfa Solar 47.12. Hani ölü bölgedeyiz. Tekrar demek istiyorum arkadaşlar. Ölü bölge bizim için neresiydi? 46.80'ler ve 44.66 bölgeleri civarı. Tam milimetrik söyleyemiyoruz. Fakat bu civarlar arkadaşlar ölü bölge. Yani buradan destek alıp tekrar böyle kocaman mumlar görürsek şaşırmam. Artık ölü bölgede olduğumuzu tekrar belirtirim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.